Artisan Podcast.
Merhaba, Haftanın Grafiği'nin sekizinci bölümüne hoş geldiniz. Geçen hafta her yıl düzenlenmesi planlanan Telmessos toplantılarının ilkine katılma şansı buldum. Toplantı Fethiye'de yapıldı ve adı olan Telmessos da zaten Fethiye'nin eski adı. Telmessos antik dönemin bilgelik ve kehanet merkezi olarak anılıyor ve biz de bilgi arayışı amacıyla toplandık orada zaten. İlk toplantının ana gündem konusu iş gücü piyasasının yapısal sorunlarıydı ve üç kritik alana odaklandık. Gençlerin işsizliği ve cinsiyet eşitsizliği, kurumsal aksaklıklar, gelir dağılımı ve enflasyon, kayıt dışı istihdamın yaygınlığı. Her bir oturumda gündeme gelen tartışmalar oldukça önemliydi. Ancak benim açımdan daha önemlisi toplantının plansız şekilde ortaya çıkan yapısıydı. Her katılımcı sanki akademik rollerini, ünvanlarını bir kenara bırakmış, bilgi alışverişinin, beyin fırtınasının akışına kaptırmıştı kendisini. Epeydir böyle bir toplantıya katılmamıştım ve aslında yeni fikirlerin ortaya çıkmak için bu tür bir ortam beklediklerini düşündüm. Çünkü sadece ben kendi adıma üç yeni araştırma konusuyla ayrıldım toplantıdan. Diğer hocaların da benzer bir sonuçta ayrıldıklarına eminim. Hem Telmessos'a saygımı sunmak hem de aslında hepimiz için önemli bir konu olması nedenleriyle haftanın grafiğinin bu bölümünde iş gücü piyasasındaki gelişmeleri incelemeye karar verdim. İş gücü piyasası deyince aklınıza hemen işsizlik oranı geliyordur. Televizyon programlarında da, gazete manşetlerinde de hep işsizlik oranı gündeme gelir zaten. Ancak son birkaç yıldır yeni bir trend var. TÜİK her ay iş gücü istatistiklerini yayımladığında resmi işsizlik oranı ile tamamlayıcı işsizlik göstergelerinin karşılaştırması yapılıyor. Genelde sosyal medyada ya da birkaç televizyon kanalında denk geliyorum ama her ay ısrarla yapılıyor bu karşılaştırma. Yani nasıl enflasyon şu kadar ama bak İTO böyle açıkladı diye bir tartışma gündemi varsa aynısı ya da benzeri iş gücü piyasasında da var diyebiliriz. TÜİK tamamlayıcı göstergeler başlığı altında üç tane gösterge yayımlıyor. Bu karşılaştırmaya girmeden önce kısaca şu göstergeler neyi ifade ediyor bir bakmakta yarar var. İlk olarak işsiz kavramının tanımını bilmek önemli. Çünkü çalışmayan herkes işsiz değil. TÜİK'in verilerinde işsiz olarak sayılmak için anketin yapıldığı hafta itibarıyla istihdamda olmamak, son dört hafta içinde aktif iş arayışında bulunmak ve iş bulunması halinde iki hafta içinde işbaşı yapabilecek durumda olmak gerekiyor. İşte bu kriterleri sağlayanlar ile istihdamda olanların toplamı ise iş gücünü oluşturuyor. Ve işsiz sayısının iş gücüne oranına da işsizlik oranı deniyor. Bilmemiz gereken diğer bir kavram zamana bağlı eksik istihdam. Anket haftasında çalışıyorsunuz ama çalışma süreniz tüm işlerinizi hesaba kattığınızda dahi kırk saatten düşük olsun. Eğer daha fazla süre çalışmak istiyorsanız ve koşullar uygun olduğu takdirde fazla çalışmaya hazırsanız siz zamana bağlı eksik istihdam olarak sınıflandırılıyorsunuz.
Bir de potansiyel iş gücü denen bir kavram var. Bunlar iş gücünün dışında, yani ne istihdamda ne de işsiz statüsünde. İşte bu kategorideki vatandaştan iş arayan fakat kısa süre içerisinde işbaşı yapabilecek durumda olmayanlarla iş aramadığı halde çalışma isteği olan ve kısa süre içerisinde işbaşı yapabilecek durumda olanların toplamına da potansiyel iş gücü diyoruz. Eğer işsiz, zamana bağlı eksik istihdam ve potansiyel iş gücü sayılarını toplarsam elde edeceğim değişkenin adı atıl iş gücü. Yani potansiyel emeğin kullanılmayan kısmını ifade eden geniş bir gösterge atıl iş gücü. Atıl iş gücü oranı ise bu toplamın iş gücü ile potansiyel iş gücü toplamına oranı şeklinde tanımlanıyor. Şimdi sıkıntı şurada çıkıyor. Resmi işsizlik oranı düşüyor ama atıl iş gücü oranı hızlı şekilde artıyor. Bir örnek vermek adına iki bin yirmi dördün ilk dört ayının ortalaması ile iki bin yirmi beşin ilk dört ayının ortalamasını karşılaştıralım. Geçen sene resmi işsizlik oranının ilk dört ay ortalaması yüzde sekiz virgül sekiz iken bu sene yüzde sekiz virgül dörde gerilemiş. Oysa atıl iş gücü oranı aynı dönemde yüzde yirmi beş virgül beşten yüzde yirmi dokuz virgül beşe yükselmiş. Hatta durumu daha iyi anlamak için haftanın grafiği de olan atıl iş gücü oranı ile resmi işsizlik oranı farkına bakabiliriz. Bu fark Aralık iki bin on dokuzda beş virgül üç puan ve iki bin on dört iki bin on dokuz dönemi ortalaması da altı virgül üç puan. Sonra pandemi etkisi başladı ve hatırlarsanız o dönem bu farkın yükseldiği sıkça konuşuldu. Nereye kadar yükselmişti fark o dönemde? Mart iki bin yirmide on puanın üzerine çıkmış, Ocak iki bin yirmi birde ise on altı virgül yedi puana kadar yükselmişti. iki bin yirmi yirmi iki döneminde bu farkın aylık ortalaması on bir virgül dokuz puandı. iki bin yirmi iki sonrasında farkın hızla açıldığını gördük. Ocak iki bin yirmi üçten Nisan iki bin yirmi beşe kadarki dönemde ortalama aylık fark da on altı virgül beş puana yükseldi. Ve hatta son veri ayı olan Nisan iki bin yirmi beş itibariyle farkın yükseldiği düzey yirmi üç virgül altı puan. Yani verisi bulunan son ay itibariyle mevsim etkilerinden arındırılmış resmi işsizlik oranı sekiz virgül altı ama en geniş tanımlı emeğin eksik kullanımı göstergesi olan atıl işgücü oranı yüzde otuz iki virgül iki. Peki resmi işsizlik neden ya da nasıl azalıyor? Ve hal böyleyken atıl işgücü oranı neden bu kadar hızlı artıyor diye bir soru sorabiliriz. iki bin on sekiz sonrasında istihdamsız ya da istihdam yaratmayan büyüme adındaki bir durum sıkça tartışılmıştı. Nitekim istihdam oranı, yani istihdamda olanların çalışma çağındaki nüfusa oranı iki bin on sekizden sonra azalmış ve iki bin on sekiz düzeyine geri dönmesi dört yıldan fazla sürmüştü. Bu dönemde kur krizi ve pandemi gibi birçok olumsuz gelişmenin de etkisi vardı elbet. Mesela son verimiz Nisan ayına ait olduğundan istihdam oranı için ilk dört ay ortalamalarına bakarsanız iki bin on sekizde bu oranın yüzde kırk altı virgül dokuz olduğunu ama iki bin yirmide yüzde kırk iki virgül üçe kadar gerilediğini ve ancak iki bin yirmi üçte yüzde kırk yedi virgül dörde yani iki bin on sekiz düzeyinin üzerine yükseldiğini görürsünüz. iki bin yirmi sonrasında da istihdam oranı sürekli arttı ki bu olumlu bir gelişmeydi. Ancak bu sene İstihdam oranı yeniden azalmaya başladı. Hatta yılın ilk dört ayı ortalaması için durumu şöyle izah edebilirim. Geçen seneye göre ilk dört ay ortalamasında resmi işsizlik oranı sıfır virgül elli iki puan azaldı ama istihdam oranı da sıfır virgül kırk beş puan azaldı. Neden? Evvela istihdamdaki kişi sayısının yetmiş dört bin, işsiz sayısının da yüz doksan bin azaldığını görüyoruz. Bu ikisinin toplamı iş gücünü verdiğinden iş gücü de iki yüz altmış dört bin azalmış oluyor. Tanım gereği işsizlik oranı işsiz sayısının iş gücüne oranı olduğundan ve işsiz sayısındaki azalma oransal olarak iş gücündeki azalmadan fazla olduğundan işsizlik oranı doğal olarak azalıyor. Halbuki iş gücü piyasasını emek kullanımı ya da emeğin yetersiz kullanımı perspektifinden incelerseniz ortada bir başarı yok sonucuna varırsınız. Çünkü istihdam azalıyor. Peki iş sadece istihdamda olmak ya da olmamak meselesi mi? Tam burada alternatif göstergeler devreye giriyor işte. İlk olarak tam zamanlı yarı zamanlı ayrımına bakalım mesela. Bu veri çeyreklik sıklıkta sunuluyor TÜİK tarafından. Bu senenin ilk çeyreğinde, yani Ocak-Mart döneminde bir önceki yılın aynı dönemine kıyasla tam zamanlı istihdamda olanların sayısı altı yüz yirmi yedi bin kişi azalmış. Ama yarı zamanlı çalışanların sayısı beş yüz kırk beş bin artmış. Bu sonucu oransal olarak sunmak daha çarpıcı gelebilir size. Tam zamanlı istihdamda yüzde iki virgül iki azalma var ama yarı zamanlı istihdamda yüzde on üç virgül sekiz artış var. Zamana bağlı eksik istihdamın nedenleri netleşmeye başlıyor işte. Daha çok netlik için çalışma sürelerine de bakabiliriz. iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinden iki bin yirmi beşin ilk çeyreğine haftada kırk saatin altında çalışanların sayısı yedi yüz on iki bin kişi artmış. Ama toplam istihdam seksen üç bin azalmış. Hatta haftada bir ila on altı saat arasında çalışanların sayısı dört yüz dört bin kişi artmış ve toplam çalışanlar içinde bir on altı saat arasında çalışanların payı geçen senenin ilk çeyreğinde yüzde altı virgül dört iken bu senenin ilk çeyreğinde yüzde yedi virgül yediye yükselmiş. Bir de işin potansiyel iş gücü meselesi var. Hani iş gücüne dahil olmayan ama aslında şartlar biraz değişse iş gücüne dahil olma ihtimali yüksek olanlar. TÜİK'in bu kategori altında sayılan üç tanımı daha var. İş bulma ümidi olmayanlar birincisi. Bunların sayısı iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinden iki bin yirmi beşin ilk çeyreğine yedi yüz altı bin kişi artmış. İkincisi işbaşı yapabilecek olup iş aramayanlar. Bunların sayısı ise altı yüz on iki bin kişi artmış. İş arayıp işbaşı yapamayacak olanlar ise üçüncü grup ve bunların sayısı da on bin kişi artmış. Yani üçünün toplamı potansiyel iş gücünün geçen yıla kıyasla bir nokta üç milyon kişi ya da yüzde otuz dört virgül beş arttığını gösteriyor. Yani son bir yıl özelinde potansiyel iş gücü artışını tetikleyenler ülkemizde iş bulma ümidini yitiren ya da iş aramayı bırakanlar daha çok. Ne anlatıyor şimdi tüm bu veriler bize? Ekonomimizin iş yaratma kapasitesi azalıyor. Peki hangi sektörlerde? TÜİK verileri ilk çeyrek itibarıyla geçen seneye kıyasla istihdamın kişi sayısı olarak en çok tarımda, imalatta, toptan ve perakende ticarette ve bir de mesleki, bilimsel ve teknik faaliyetlerde azaldığını söylüyor. Oransal olarak baktığımızda ise istihdamın yüzde altı buçuk azaldığı gayrimenkul ile yüzde beş virgül yedi azaldığı mesleki, bilimsel ve teknik faaliyetler öne çıkıyor.
Bu bulgular arasında en çok imalattaki düşüş benim ilgimi çekiyor. Bunu kontrol etmek için S G K'nın dört A kapsamındaki zorunlu sigortalı sayısı verilerinin değişimine bakarım genelde. İmalatın hangi kolunda azalma yaşanmış sorusuna cevap vermeyi sağlar bu veriler. Bir de S G K'nın verisi kayıtlı istihdamı temsil ettiğinden kayıtlı veriyle TÜİK'in kayıt dışında içeren verisi arasında nasıl fark var diye bakmayı da sağlıyor aslında. S G K'nın verisinde ilk dikkatimi çeken inşaat sektörü oldu. TÜİK inşaat istihdamı için ilk çeyrekte yüzde bir virgül dört artış var diyordu ama S G K'nın verisi zorunlu sigortalı sayısında yüzde üç virgül bir azalma var diyor. S G K'nın verisinin tutarlı olmasının bir göstergesi de inşaat sektöründeki kayıtlı iş yeri sayısının azalması. Bu yılın Mart ayında geçen senenin Mart ayına kıyasla iş yeri sayısı inşaat sektöründe yüzde bir virgül iki azalmış. Bunu inşaat sektöründeki iş yeri sayısı iki bin beş yüz kırk azalmış şeklinde de okuyabilirsiniz. İmalatta durum ne peki? İlk olarak tekstil grubunda belirgin bir bozulma var. Tekstil şirketleri Mısır'a gidiyor hep diye konuşuluyor ya birkaç aydır. İşte bu durum iş gücü verilerine de yansımış durumda. Bir kısmı Mısır'a gidiyor, bir kısmı dükkanı kapatıyor. Netice olarak tekstil, konfeksiyon ve deri sektörlerinin toplamı olan tekstil grubunda hem iş yeri sayısının hem de istihdamın azalmasını bekleriz. Öyle de oluyor işte. Mart iki bin yirmi beş itibariyle geçen seneye kıyasla bu sektör grubundaki iş yeri sayısı yüzde dört buçuk, zorunlu sigortalı sayısı ise yüzde yedi virgül yedi azalmış. Ancak azalmanın asıl nedeni konfeksiyon ya da giyim eşyası sektörü. Son bir senede bu sektördeki iş yeri sayısı yüzde altı virgül yedi, zorunlu sigortalı sayısı ise tam yüzde dokuz virgül dokuz azalmış. Yani konfeksiyon sektöründe geçen sene Mart ayında çalışan her on kişiden biri işini kaybetmiş gibi bir durum var ortada. Büyük kayıp yaşayan bir diğer sektör plastik ve kauçuk. Orada da Mart iki bin yirmi dörtten Mart iki bin yirmi beşe iş yeri sayısı yüzde üç virgül dört, sigortalı çalışan sayısı yüzde beş virgül dört azalmış. Bir de iş yeri sayısı artan ama büyük istihdam kaybı yaşanan sektörler var. Bu sektörlerde kuvvetle muhtemel büyük şirketler iki bin yirmi beşte ağır darbe yedi gibi bir çıkarımda bulunabilirsiniz. Otomotiv, elektrikli teçhizat ve mobilya bu gruptaki sektörler. Hem iş yeri sayısı hem de istihdamı artan birkaç sektör de var. Bunlar gıda içecek grubu, kimya ilaç grubu ve kayıtlı medyanın basılması ve çoğaltılması sektörleri. Şimdi yıllardır tekstil ve giyim sektörleri kötüdür. Böyle bunların yerine daha yüksek katma değerli sektörleri getirilmeliyiz mutlaka muhabbeti yapılır. Mevcut durumda tekstil ve hazır giyim sektöründen çıkmaya başladığımız ama onların yerine daha yüksek katma değer sunan sektörlerde getiremediğimiz bir yere vardık ne yazık ki. Şunu da unutmamak lazım. Konfeksiyon sektöründeki bir iş yeri kapandığında ortalama on beş çalışan işsiz kalır. Konjonktür uygun olduğu için gıda sektöründeki iş yeri sayısı artıyor ama açılan bir gıda şirketi ortalama on kişiye istihdam sağlıyor. Ya da iş yeri sayısı en çok artan kayıtlı medya sektöründeki iş yeri başına altı kişiye istihdam sağlanıyor sadece. Yani darbe yiyenlerle yükselenler arasında istihdam kapasitesi açısından bir asimetri var. Darbe yiyen sektörlerin istihdam yaratma kapasitesi daha fazla aslında. Hal böyle olunca da istihdam kayıpları kaçınılmaz oluyor. Şimdi Bu sektörlerdeki çalışanların ücretlerinde durum ne diye soralım. Darbe yiyen sektörler zaten dükkanı kapattı ya da istihdamı azalttı ya. Peki kalanlar çalışanlara ne vermiş? Mart iki bin yirmi beşte aylık enflasyon yüzde otuz sekiz virgül bir. Aynı dönemde konfeksiyon sektöründe kayıtlı çalışanların günlük ortalama kazancının değişimi yüzde otuz iki buçuk. Bu oran tekstilde yüzde otuz altı virgül bir, inşaatta yüzde otuz dört virgül sekiz. Yani darbe yiyen sektörlerde çalışanların ortalama ücretleri de reel olarak gerilemiş. Dolayısıyla öyle sektörler var ki yediği darbenin şiddetini hem istihdam kaybı hem düşük ücret hem de düşük ücret artışı kanallarıyla işçi kesimiyle paylaşmış bir güzel. İşverenlerin ya da genel ekonomi politikalarının hatalarının emek kesimiyle paylaşılması işte budur. Kulağa genelde tuhaf gelen bir duruma da değinelim hazır yeri gelmişken. İşçiler ücretlerden memnun değil, istihdam artmıyor ama toplam katma değerden iş gücü ödemelerinin aldığı pay iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde yüzde kırk bir virgül yedi iken iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde yüzde kırk üç virgül yediye yükseldi. İşte bu durumu işverenler süper zamlar yaptı, ücretler şöyle güzel harika düzeylere çıktı şeklinde yorumlamamak lazım. Çünkü bu yılın ilk çeyreğinde ekonomi geçen seneye kıyasla sadece yüzde iki büyüdü ve bunun temel nedeni işletme artığının ya da karların şeklinde düşünün azalması. Net işletme artığı yıllık yüzde otuz bir virgül iki artmış cari olarak ama aynı dönemde deflatör yani milli geliri reale çevirirken kullandığımız fiyat endeksi yüzde otuz dört artmış. Dolayısıyla işletmelerin karı reel olarak azalmış diye düşünebilirsiniz. Bunu ekonomik soğuma alameti olarak değerlendirmek ya da ülkenin yatırım çekiciliği azalıyor şeklinde yorumlamak size kalmış. İşgücü piyasasının mevcut görünümü pek parlak değil. Telmessos'ta kısaca anlatmaya çalıştığım bu genel durumu da konuştuk. Ancak bunun daha ötesinde bir tartışma da yürüdü elbette. Mesela asgari ücret, eşitsizlikler, veri kalitesi ve eğitim konuları toplantının üç bölümünde de kendine yer buldu. Politikaların işgücü piyasası dinamikleri üzerindeki etkisi farklı politikalar ekseninde yine üç bölümün ana konuları arasındaydı. Birinde iki bin beş eğitim reformu, diğerinde sosyal yardımlar ve koruma, üçüncüsünde ise E Y T politikası tartışıldı. Rekabetçilik, ödemeler dengesi, sektörler ve firma ölçekleri arası farklılaşmalar gibi konuların toplantı boyunca gündeme gelmesi ise işgücü piyasasının sadece istihdam politikalarıyla düzenlenemeyeceğinin göstergelerinden biriydi bence. İstihdam politikasının sanayi, ticaret, eğitim, tarım gibi birçok politika alanıyla eşgüdüm halinde çalışması işgücü piyasasının istikrarlı şekilde gelişmesi için oldukça önemli. Kıymetli dinleyiciler, küresel ekonomiyi iyi ya da kötü yönde dönüşüme zorlayan bir sürü gelişme yaşanıyor son yıllarda. Biz bu sürece Telmessos'ta tartışılan birçok yatay alanın sentezi şeklinde tanımlanabilecek yapısal sorunlarla girmiş durumdayız. İstihdam oranımız birkaç yıl arttı ama öncü veriler bu trendin bitmiş olduğu ihtimaline işaret ediyor. Hem de belirsizliklerin yüksek olduğu bir dönemde yaşanıyor bu. Neden yeterince doğrudan yabancı yatırım çekemiyoruz diye tartışırken ülkedeki yerleşiklerin başka ülkelere yatırım yapar hale geldiği bir evreye sıçramak. Bu durum istihdam açısından kötü bir sinyal değil mi?
Dijital ve yeşil dönüşümün yıktığından fazla iş yaratma ihtimali olabilir mi diye tartışmalar sürerken bizim şirketler kesimimizin bu dönüşümü finanse etmek için yeterli sermaye birikimini sağlamakta zorlanacağı bir dönemde kendimizi bulmamız da kötü mesele. Üstelik yaşanan jeopolitik kırılmalar ilk başlarda bizim işimize yarayacak gibi görünse de durumun pek de öyle olmayabileceğini idrak etmeye başladık gün geçtikçe. Örneğin tarife savaşlarında Çin'e panda muamelesi yapıldı ama Çin'in özündeki ejderhayı unuttu çoğu analist ya da politika yapıcı. Oysa hem geçmişteki kırılma anlarında yaşanan gerçekleşmeler hem de son aylardaki dış ticaret verileri biraz sıkışınca Çin'in içinden ejderha çıktığını gösterdi hepimize. Bu ejderha biz dahil çoğu yükselen ekonomiyi yakabilecek kadar güçlü. Tabii Taht Oyunları dizisinde olduğu gibi sizin ekonominin başında bir Targaryen hanedanı mensubu varsa iş başka olabilir. Yıllarca çok genç nüfusumuz, demografik fırsat penceremiz var diye övündük. Her SWOT analizinde baş köşeye bunu koyduk. Ama geldiğimiz noktada demografik fırsat penceremiz de kapandı. Yaşlanan ama gençlerine yeterince iş yaratamayan bir ekonomi olmak da burada bir terslik var dedirten bir durum ya da yapısal bir sorun değil mi? Birkaç milyon Suriyelinin ülkeye girmesi neticesinde iş gücü piyasasının gerçek dinamiklerini ölçmede bile zorlandığımız ortadayken bölgemizdeki savaş ortamı neticesinde ülkemize gelebilecek yeni göç akınlarına ne kadar hazırız sorusu boş bir soru mu peki? Bu sorunlar ya da sorular uzar gider böyle. Haydi biz konuyu toparlama faslına geçelim. Telmessos toplantılarının ilk buluşmasında Türkiye işgücü piyasasının iç içe geçmiş üç temel sorununu genişçe tartıştık. Genç işsizliği ve cinsiyet eşitsizliği, kurumsal aksaklıklar ile makroekonomik dengesizlikler ve kayıt dışı istihdamın yaygınlığı. Gördük ki bu üçü aslında birbiriyle yakından bağlantılı. Gençlerin iş bulamaması veya kadınların iş hayatına girememesi, eğitim sisteminden toplumsal cinsiyet rollerine kadar uzanan yapısal nedenlere dayanıyor. Kurumların zayıflaması, ekonomik politikalardaki hatalar, yüksek enflasyona ve adaletsiz gelir dağılımına yol açarak yine en çok düşük gelirlileri, iş arayanları etkiliyor. Kayıt dışı ekonomi ise hem bu sorunların bir sonucu hem de sebebi konumunda. Kayıt dışılık arttıkça emekçilerin hakları zedeleniyor. Bu da toplumsal eşitsizliği büyütüyor ve kurumsal düzenlemeleri zorlaştırıyor. Telmessos'taki tartışmalardan kişisel olarak ben çok şey öğrendim ve umutlandım diyebilirim. Farklı perspektiflerden akademisyenler bu meselelerin çözümüne dair fikirler paylaştılar. Kimi eğitim reformunu öncelikli gördü, kimi ekonomik kurumların güçlendirilmesi gerektiğini vurguladı, kimi ise vergi ve teşvik politikalarının önemine değindi. Aslında hepsi de haklıydı. Çünkü bu çapraz sorunlar bütüncül bir bakış açısıyla ele alınmazsa çözülemeyecek kadar derin. Ben bugün verilerle, örneklerle bu sorunların resmini çizmeye çalıştım. Şimdi söz sizde diyelim. Sizce bu kronik problemleri aşmak için nereden başlamak gerek? Gençlerin geleceği, kadınların eşit katılımı, güçlü kurumlar ve kayıt dışılığın azaltılması. Bu düğümleri çözmek için nasıl adımlar atılmalı dersiniz? Düşüncelerinizi kafanızda tartın ve kendi cevabınızı verin. Unutmayalım, doğru soruları sormak çözümün ilk adımıdır. Telmessos'tan aldığımız ilhamla Hep birlikte daha çok soru sorup daha iyisini aramaya devam edelim. Bu haftalık benden bu kadar efendim. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşça ve veri odaklı kalın.
Artisan Podcast.